beş yüz elli beş liraya yükselecek.
Türkiye'nin yerli ayakkabı üreticilerinden bir firma bugün ilginç bir satış yöntemi gerçekleştirdi ve ayakkabıları çift yerine kiloyla sattı. İstanbul Şişli'deki mağazada gerçekleştirilen ayakkabı satışına vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Türkiye'nin en büyük yerli ayakkabı üreticilerinden Hangar Ayakkabı, İstanbul Şişli'deki mağazasında satışları kiloyla yaptı. Mağazanın açılmasıyla içeri giren vatandaşlar kilosu beş liradan ayakkabıları sepetlere doldurdu. on liraya beş çift ayakkabı alabilen vatandaşlar yeni satış yönteminden memnundu. Satışla ilgili bilgi veren Hangar Yönetim Kurulu Başkanı Alpaslan Selçuk, ayakkabı sanayisini ayakta tutmak için böyle bir kampanya düzenlediklerini söyledi.
Ayakkabı çok pahalı üretilen bir ürün değil. Bugüne kadar Türkiye'de çok pahalı satıldı ve Uzak Doğu ve Çin gelip Türkiye'deki ayakkabı sektörünü yerle bir etti. Şimdi biz ilk önce bu sektöre karşı, yani ithal sektöre karşı bir duruş sergileyip akabinde Türkiye'deki ayakkabı sanayini yan sanayiyle birlikte geliştirdikten sonra bunu Avrupa pazarına nasıl götürebiliriz ona bakacağız. Bu da duruşlardan bir tanesi.
Kesinlikle ithal mal satmadıklarını kaydeden Selçuk, yaklaşık beş ton ayakkabı satmayı hedeflediklerini dile getirdi.
Ee, yerli üretici ve yerli sanayiciyle birlikte bir liraya ithal ayakkabı satmaktansa kilosu beş liradan çokça ayakkabıyı satalım. Hem kasada izdiham olmasın hem de yerli üründeki dik duruşu ithale karşı, yani Çin ayakkabısına karşı burada beraber sergileyelim dedik. Hep beraber bir çalışma yaptık. Arkadaşlar çok büyük destek verdiler. Kendi tesislerimizdeki ayakkabıları da getirdik. Bugün burada beş ton ayakkabı satacağız. Bundan sonra beş mağazada beşer tondan yirmi beş ton ayakkabı satmış olacağız.
Hangar ayakkabının kiloyla ayakkabı satışı bundan sonra Bakırköy, Avcılar, Kartal, Eskişehir ve Adapazarı'nda da uygulanarak son bulacak.
Sevgili izleyiciler, Milli Görüş'ün kırkıncı yılı Konya'da düzenlenen törenlerle kutlandı. Törene eski baş